Arka formatı şöyle olacak. Tamamen simple. Bunlardan oluşacak. Bunları da beraberce öreceğiz. Hemen şimdi bunu kenara alıyorum. Şöyle dursun. Benim ipimle ilgili bir küçük problemim oluştu arkadaşlar. İpimden bu kadar az kalmış bakın. Bu komple arkayı yapmaya yetmez. O yüzden orta kısmına bir tık koyusu var. Aynı ipin şöyle birazcık daha koyusu var elimde. Ondan başlayacağım ben. Hani farklılık görürseniz neden oldu diye. Şimdi hemen ipimi alıyorum. 5 zincirimi çektim. İlk zincirin içerisine şu şekilde kaydırmamı yaptım. Normal hanım dilendi şeklinde ilerleyecek bu arkadaşlar. Hemen 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Yine 3 trabzanımı yaptım. Yine 3 zincir. 3 zincir. Yine 3 trabzan. Bu direkt köşe formatında başlıyor arka tarafı arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi daha büyük yapmayı düşünürseniz buradaki sıra sayılarını yaptığınız ön yüzün arkadan aynı denk olacak şekilde, onun büyüklüğüne erişecek şekilde yapmalısınız. Şimdi burada bir püf noktasını göstereceğim, o yüzden durdurmadım. Bakın şimdi. Ben eğer 3 zincir çekip buraya batarsam hep ortaya gelmek için şuradan kaydırma yapıp ortaya gelmem gerekir. Buna hiç gerek olmayan bir yöntem gösteriyorum arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum bu sefer. Tığ üstü alıp şuradaki ilk zincirimin üzerine minicik bir trabzan yapıyorum. Minicik. Çok küçük yaptım. Saplarını uzatırsanız büyük oluyor biliyorsun. Bakın yine gösteriyorum. 2 zincir çektim. Şu ilkinin üzerine küçücük bir trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincirimi çektim. Buraya daha uzun saplı trabzan yapıyorum. Neden? Burası köşem olacak benim çünkü ve buraya 4 tane yapıyorum. Burada da hep öyle yapmıştık ya ön tarafta. Şimdi bir zincirimi çektim. 3 yapsanız da yine problem değil arkadaşlar ama ben diğerinde öyle yaptım. Bunda da öyle yapmak istiyorum. Bakın köşelerimi dörtlüyorum. 3 zincir çektim. Yine burayı şu şekilde dörtlüyorum. Arada bir zincirimi çektim. Yine bu köşeyi yapıyorum. Şurayı nasıl yaptığımızı da göstermek istiyorum. O yüzden. Şimdi yine 4 tane yapıyorum.
3 zincirimi çektim. Yine devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Bir zincirimi çektim arada. Şurada ipim bitmiş, kesilmiş. Bunu hemen düğüm atayım. Etrafım komple iplerle çevrili. Model çıkarırken evin her tarafına biraz ipleri dağıtıyorum. Allah'tan küçük çocuğum yok. Onlar da işin içine karışsa hepten tam karışıklık olabilir. Şimdi devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi 3 zincirimi yine çektim. Yine buraya köşemi yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir çektim. Şimdi yine geldim bakın. Şurada yarım köşenin yarısını yapmıştık. Şurada görüyor musunuz? Buralar tam, şurası yarım. Şimdi burada iki zincirimi çekiyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bu köşenin önce yarısını yapıyorum. Yani 4 defa buraya trabzan yapıyorum. Şimdi köşenin tamamlanmış gözüküyor. Yine ortadan devam etmek istediğim için ne yapıyorum? 2 zincir çekiyorum. Şuradaki şeye küçük bir trabzan yapıp bağlantıyı yaptım. Bakın hep ortadan ilerleyeceğim. Kaydırma yapmam gerekmeyecek şu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Buraya, burası köşe ya. Buraya 4 tane trabzanımı oluşturuyorum. Arada bir zincir. Şimdi şu ortaya geldim. Şimdi buraya 4 tane yapmıyorum. Buraya 3 tane yapıyorum. Çünkü ben köşelerde 4 olsun istedim. Şimdi devam ediyorum bu şekilde. Şimdi köşeye yine geldim. Bu sefer yine 4 tane yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Yine 4 tane yapıyorum. 2, 3 ve 4. Yine arada bir zincir. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde ilerleyecek. Şu köşelerde 4 yapacağız. Burası tabi büyüyecek, büyüyecek ve şu kadar büyük olacak. Toplamda kaç sıra yapacağız onu söyleyeyim. Çünkü hepsini size göstermeme gerek yok. Aynı şekilde ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra olacak. 6 sıra yapacaksınız ve 7. sırayı beraber yapacağız. Çünkü 7. sırayı yaparken ön tarafta da birleştirmeyi sağlayacağız. O yüzden 6 sıra yapalım. Bunu 6'ya tamamlayalım ve gelelim. Bağlantı yerini biliyorsunuz. Buraya geldiğinizde 2 zincirle şuraya şöyle göstereyim. Şu kısma minik bir trabzan yaparak birleştiriyorsunuz ve sonra buradan köşenin yarısını yapıp devam edeceksiniz. Görüşmek üzere. 6 sıra yapalım, gelelim.
Evet, son sıramıza geldik. Ben bir tık koyusuyla yaptığımı söylemiştim. Bakın bir tık koyusu. Şimdi son sırayı aynı şu kenarındaki aynı renkle devam edip birleştirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. Bu son sıramız dediğimiz gibi. 4 trabzanımızı yapalım. 2 zincirimizi çekiyoruz. Burası önemli. Biraz dikkatli davranmamız lazım. Bakın ben bunu örüyorum ve düz yüzü bana bakıyor. Şimdi bunun düz yüzü dışarıda. Yani tersleri birbirine bakacak şekilde bunu alıyorum. Şuradan 2 zincir, 3 zincir çektiğimiz köşe var ya, şu köşeyi 2 zincir çekerek o köşenin içerisine bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve şu sonra arka yüze devam ediyorum örmeye. Geliyorum buraya yine 4 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 4 trabzanımı yaptım. Şimdi bunun zincir isterseniz bir tane çekebilirsiniz ama ben çok çekince çok delikli geliyor bana, hoşuma gitmiyor. O yüzden şuradaki köşeden sonraki ilk boşluğa bir sık iğne yapıp bir zincir çekip geri geliyorum. Yani giderken zincir çekmiyorum, dönüşte çekiyorum. Sonra buradaki boşluğuma geliyorum. Bakın birleştirme yapıyorum şu an. Buraya 3 tane trabzanımı yaptım. 3 trabzanımı yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Bakın köşeyi birleştirdim. Şimdi sırayla bunların her birine bağlantı yapacağız. Şimdi şuradaki sıradaki boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki önümdeki boşluğa geri geliyorum. Yani son sırayı örerken aynı zamanda ön tarafla da bağlantımızı yapıp ilerleyeceğiz. Şimdi devam ediyorum. Yine buraya bağlantımı yaptım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Bu şekilde. Yine bir sonrakine geldim. Yine geri döndüm. Arkadaşlar inanın böylece hem tekrar iğneyle falan onları birbirine bağlantı sağlamak zorunda kalmıyorsunuz. Hem de çok düzgün ve güzel bir bağlantısı olmuş oluyor. O yüzden ben tığla bağlantı yapmayı tercih ediyorum genelde örgülerimde. Ve temiz bir duruş oluyor. Şimdi bakın köşeye geri geri geliyoruz. Şimdi şuradaki köşeme hemen 4 tane trabzanımı yapıyorum. 3 ve 4. 2 zincirimi çekiyorum. Bakın şimdi bağlantı yapılmış, gördünüz mü? Şimdi şurada köşemizi birleştireceğiz. Hemen buradaki köşeye geliyorum. Bir sık iğne, 2 zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi köşemin kalan kısmını tamamlıyorum. 4 tane, 2, 3 ve 4. Hemen sıradaki boşluğuma geliyorum.
Hemen bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine burada 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine yine gelip yine sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine devam ediyorum. Bakın ön tarafın köşenin biri birleşti. Şimdi tabanı birleştiriyorum. Sonra şu kenarı, sonra da ağız kısmını öreceğiz. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Biraz daha devam edelim. Yine devam ediyorum bağlantı yapmaya. Yani çanta hızlı bitiyor. Sıkılmadan bittiğini görüyorsunuz diyeyim. O yüzden ister kendiniz kullanın, ister çocuklarınızı örün, ister sevdiklerinize hediye edin ya da satma amaçlı yapın. Her türlü güzel bir çanta. Yani hediye edeceğiniz kişiyi de mutlu edecek güzellikte. Ören kişiyi de strese sokmayacak kadar hızlı bitiyor ve keyifli. Evet, şimdi yine bir köşeye geldik. Köşemizin bağlantısını yapalım. Dördüncüyü yapıyorum. İki zincirimi çekip bu köşeyi de birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yapıyorum şimdi 4 tane trabzanımı. 3 4. Bağlantımı yapıyorum. Tekrar zincirimi çekip yine devam ediyorum. Bakın çantamızın iki tarafını birleştirdik. Şurayı da birleştirdik mi zaten çanta görüntüsünü almış olacak. Şuraya kadar gelelim, görüşelim. Evet. Şimdi son bölüme geldik. Burada köşeyi birleştirdim. Geri dönüyorum. Burada dikkat edelim, birleştirmeye devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Burası çok önemli. Yanlışlıkla orayı da bağlarsanız elinizde çanta değil, dört tarafı kapalı bir <laughs> nesne olur. Şimdi şöyle bir daha gösteriyorum. Bakın çantamızın birleştirmesini yaptık. Bakın içi açık. Şimdi şu sırayı da geçtikten sonra ağız kısmını öreceğiz. Şimdi buraya birleştirmeyi bırakıyoruz. Burayı sadece normal bir şekilde örüyorum. Bakın zincirimi çektim. Devam ediyorum. 3 trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki kutuya geçiyorum. Bağlantı yok burada. Üç tarafını bağladık. Çanta formatına getirdik. Şimdi sadece ne yapıyoruz? Bu kısmı, ağız kısmını tamamlıyoruz. Yani aslında son sıramızı tamamlamış olacağız. Şimdi devam ediyorum.
Evet, son kısma geldim. Bir zincirimi çektim. Şuradaki başlangıçtaki yarım olan kısmın bakın bağlantısını yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dursun. Şöyle göstereyim bir daha. Arka taraf tamamen hanım dilendi şeklinde oldu. Sadece şu köşe kısımlarını dörderli yaptım. Daha düzgün, daha farklı görünsün, daha dolgun gözüksün diye. Ön tarafı zaten beraber ördük. Şimdi buna ağız kısmını, yani şu kısmını yapacağız arkadaşlar. Şuraları yapacağız. Şu kısmı yapacağız ve çantamızın sapı sadece kalmış olacak. Burası da gayet kolay. Hemen şimdi buradan başlıyorum. Hep sık iğne ile yaptım ama yarım trabzanla da ilerlenebilir mi? İlerlenebilir. Şimdi burada bir zincir çektim ve her bir trabzanın üzerine sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Burada bir sayı yok. Sadece sık iğne yaparak ilerliyorum. Şurada bağlantı yerlerinde bir tane, şuradaki bağlantı yerine bir tane, boşluklara birer tane, trabzanların üzerine birer tane doldurarak ilerliyorum arkadaşlar. Yani komple sık iğne sırası bu sıra. Farklı bir şey yapmıyoruz. Ama siz bunun daha uzun olmasını isterseniz arkadaşlar, bu benim şu an yaptığım yer yerine şuraya normal bu aynı şunun gibi boşluklara üçerli trabzan yapıp daha uzun bir çantaya dönüştürebilirsiniz. Derinliği hani dikdörtgen şeklini alabilir. Şu an kare gibi, biraz kareye yakın. Ama dediğim gibi birkaç sıra ya da 3-4 sıra örerseniz daha uzun bir çantanız olmuş olabilir. Bu da bir tercih. Bu da bir zevk meselesi. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Boşluklara bir tane, trabzanların üzerine atlama yapmadan her birine batıyorum. Boşluğa gelince yine bir tane batıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın şu şekil. Kaç sıra yapmışım? 3 sıra örmüşüm arkadaşlar. 3 sıra örelim böyle sık iğne ile böyle dönerek gelelim. Evet arkadaşlar, 3 sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi geldik şu kısma. Şimdi burayı nasıl yapıyoruz hemen onu da göstereyim. Çok kolay ama çok cici duruyor. Şimdi şu kısımdan başlamıştık ya, biz bu kısımda kalmıştık. Şimdi buradan bir zincir çektim. Çekmeyebilirsiniz de. Tığ üstü aldım. Şurada battığım hemen dibinde değil de bir sonrakine, yani ikincisine trabzan yapmaya başlıyorum. Aynı yere 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, üçüncünün içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, ikincinin içerisine. Daha gevşek olsun derseniz şöyle üçüncünün içerisine de yapabilirsiniz. Üçüncünün içerisine yapalım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptım aynı yere trabzan. 1, 2 atladım. Üçüncünün içerisine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir zincir çekmekteki amacım modelin daha net, daha düzgün durmasını sağlamak. Bu şekilde ilerliyorum. 1, 2, üçüncünün içerisine trabzanımı yapıyorum. 6 tane, 4, 4, 5 ve 6. 1, 2 atladım. Üçüncünün içerisine sık iğnemi yaptım ve bir zincir yaptım. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay. Yani rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. Ama çok güzel. Bitirelim şu kenar şeyini, sonra sapına gelelim. Evet, kenar oyası diyeceğimiz kısmı bitirdik. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Şimdi sapına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle sapına geçmeden iplerimizi bir gizleyelim. Bir sonraki aşamaya geçmeden ip temizliği yapmak bana daha kolay geliyor. Yoksa çok fazla biriktirdiğim zaman sıkıcı gelebiliyor. Bu modelde neyse çok ip kesmedik de bazı modellerde çok ip kesiliyor, başlanıyor falan. Bu da insanı çok yorabiliyor. Sıkılıyorsunuz sürekli temizlik yapmaktan. Evet. Bakın çok şirin oldu. Şimdi çantamızın sapını nasıl yapacağız? Arkadaşlar çantamızın sapını içinde kullandığımız renklerden alıyoruz. Sarımı da alayım. Şu şöyle açık sarımı da alayım. Bir de koyu kahverengimi alacağım. Bütün iplerden şöyle alıyorum. Dördünü bir. Zincir çekeceğim arkadaşlar. Daha kalın bir tığ alıyorum. Tığımı bulmalıyım önce.
Daha kalın bir tığ alıyoruz ve örmeye başlayacağız. Şimdi şöyle hepsini bir normal zincir çekeceğiz arkadaşlar. Farklı bir model değil. Sadece iplerin renkleri. İsterseniz şu kısım uzun püskül gibi kalsın isterseniz. Bu da güzel duruyor. Şöyle biraz uzun tutun şöyle. Buradan başladım bakın. Şöyle zincir çekmeye. Bunu ne yapacağım? Çantamın şöyle bakın tam şunu ortalıyoruz arkadaşlar. Tam şu kısmı ortalıyoruz. Buraya bu kısma şöyle bir kere, bir de yan tarafındakinde iki kere. Şöyle üçünü bir çıkarıyorum. Sonra şunu içine doğru sağlam olması için yapıyorum bunu. İçine doğru alıyorum ve zincir örmeye başlıyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar zincir örüyorum arkadaşlar. Tabii ki farklı çanta sapları yapabilirsiniz. Bu çok pratik, öyle cici de duran bir model. O yüzden bunu yapıyorum. Birçok farklı çanta sapı modelleri var. Böyle istediğim uzunluğa kadar öreceğim arkadaşlar. Bakın içindeki renkler de olduğu için tatlı duruyor. Bunu öreceğiniz kişinin boyun ölçüsünü alarak, yani ne kadar uzunlukta olmasını istiyor, onu esas alarak da tutarak da yapabilirsiniz. Çünkü bu bir çocuksa bunu kullanacak olan çok uzun bir sapmanın da gereği, sap yapmanın gereği yok. Ama bir yetişkin kullanacaksa tabii ki o zaman da çok kısa ve komik bir sap olabilir. O yüzden ona göre boyunu ayarlayalım. Ben bunu biraz daha öreyim geleyim. Arkadaşlar ben oldukça uzun yaptım. Çünkü bunu bir yetişkin kullanacak şekilde düşündüm. Kullanacakmış gibi düşündüm. Siz dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi bunu getiriyorum. Şimdi şuraya köşe kısmını aldım. Şuradan bir buradan bir buradan şeklinde sabitleyeceğim arkadaşlar. Gevşek tutuyorum ipimi. Buradan bir aldım. Bir de yan tarafındakinden aldım. Hepsini bir çıkardım böyle. Şöyle çevirdim.
Çevirdim. Bakın şöyle. Sağlam olması için yapıyorum bunu. Sorun değil yani, yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle içinden şöyle kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Aynısını burada da istiyorsanız böyle püskül kalsın. Çünkü bu püsküllerin ucuna boncuk bağlayabiliriz. Hatta yapalım, güzel olur. Boncuk bağlayıp da böyle salkım saçak. Bu tarafı sıfır kesip sadece bir tarafta da yapabilirsiniz. İki tarafta da. Ben iki tarafta da olacak şekilde şöyle ipimi kesiyorum. Çıkardım. Sonra da bunu daha düzgün durması için içinden bir kere daha geçirdim. Sarıyı da geçirelim. Sarı kaldı. Görselliği de önemli arkadaşlar örgümüzün. Şeyi de sağlamlığı çok çok önemli. Çünkü sağlam yapmadığınızda o kadar emek verdiğiniz şey zayi oluyor. Sökülüyor gidiyor. O kadar emeğimizle kalıyoruz. O da hiç iyi bir şey değil. Evet, bakın iki tarafında da püskülleri var. Şu şekilde. Bunların ucuna boncuk böyle dikilebilir. Ya da düğüm atıp daha kısa kesip düğüm atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Boncuk yaparsak nasıl olur? Hemen boncuğumu alıp geliyorum. Arkadaşlar böyle plastik kutular malzemelerinizi saklamak için çok ideal. Ben bunu bir dükkandan bulup almıştım. Çok hoşuma gitti. Böyle her şeyimi düzenli bir şekilde koyabiliyorum. Böyle boncuklar, ahşap boncuklar da çok güzel oluyor. Tercihinize kalmış. Şöyle alırsınız. Yani çok fazla şıkır şıkır olmasını istemezseniz ikili ikili takarsınız. Ben şimdi öyle yapacağım mesela. Şöyle alıyorum tığımı içerisinden şöyle çektiriyorum. İkisini aldım. Bunu hemen şu şekilde ucuna kalın bir düğüm yapabilirsiniz. Şöyle birkaç kere düğüm yapabilirsiniz. Çıkmaması için. Bakın şöyle kalır. Bunu da yapalım aynısı gibi. İsterseniz böyle hani bir tercihe bağlı, daha böyle şıkır şıkır olsun, daha böyle rengarenk cıvıl cıvıl olsun derseniz o zaman her bir ipin ucuna takabilirsiniz. Tercih size. Şöyle duruyor. Şuraya düğüm atıyoruz arkadaşlar. Tekrar düğüm atıyoruz. Birkaç kere düğüm atıyoruz. Kalın dursun diye. Çıkmasın diye. Bakın şöyle bunu keseriz. Ha, renklilerle yapmak istiyorsanız o da tercih meselesi. Bakın şöyle farklı İçinde kullanın mesela şuna yaparken bunlarla yapınca çok daha cıvıl cıvıl, çok daha güzel yakışır değil mi renkleri? Veya içinde pembe kullandınız. Pembe. Ya tercih sizin. Arkadaşlar ben iki tarafına yaptım. Gördüğünüz gibi. İki tane de bu tarafına yapayım geleyim. Evet arkadaşlar. Çantamız tamamlandı. Ve çok tatlı oldu. Baksanıza. Çok şirin bir çanta değil mi? Bence her rengi ayrı güzel oldu. Tamamen tercih size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde, modellerde örebilirsiniz. Umarım siz de keyifle izlemiş ya da örmüşsünüzdür ve sizler de bu güzel çantayı kendiniz ya da sevdiklerinize kullandırtırsınız. Videomuzu burada bitiriyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.